Merhaba ve senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün 19. yüzyıl Alman filozofu Wilhelm Dilthey'in düşünce dünyasına bir yolculuk yapacağız. Elimizdeki temel kaynaklar da Doğan Özlem çevirisiyle Paradigma Yayınlarından çıkan Hermeneutik ve Tin Bilimleri kitabından oradaki metinlere ve ön sözlere bakacağız. Dilthey'i biliyorsun, tarih, toplum, sanat gibi alanlar, yani kendi deyimiyle tin bilimleri için sağlam bir felsefi temel arayan çok önemli bir isim. Bu incelemede de Dilthey'in o meşhur anlama, yani Verstehen kavramına odaklanacağız. Bunun doğa bilimlerinin açıklamasından, Erklären'den farkı ne ve özellikle sanatın insanın o biricikliğini kavramamızdaki rolü ne? İşte bunlara birlikte bakacağız. Hadi başlayalım.
Evet, kaynaklarımızda Dilthey'in gerçekten kilit metinlerinden parçalar var. Tin bilimlerine giriş, tekilleşme ve sanat, sonra karşılaştırmacı tin bilimleri ve tabii belki de en bilineni hermeneutiğin doğuşu. Doğan Özlem'in ön sözleri de hakikaten iyi bir çerçeve sunuyor bize. Bu metinler Dilthey'in projesini çok net ortaya koyuyor aslında. Yani insan ve tarih dünyasını anlamak için doğa bilimlerinden farklı, kendine özgü bir bilgi temeli kurmak. Bir epistemoloji arayışı bu.
Hı hı.
Buna tarihsel akıl eleştirisi demesi de boşuna değil yani.
Peki, Dilthey'in temel derdi neydi tam olarak? Neden doğa bilimlerinin yöntemleri insanı anlamak için yetersiz kalıyordu ona göre?
İşte bu çok kritik bir soru. Şimdi doğa bilimleri ne yapar? Dışımızdaki dünyayı gözlemler, değil mi? Ölçer, deney yapar ve genel yasalarla açıklamaya çalışır. Dilthey buna Erklären diyor. Ama tarih, sanat, hukuk gibi alanlar, bunlar insan deneyimiyle ilgili. Bizim iç dünyamızla, anlamlarla, değerlerle ilgili.
Evet.
Dilthey'e göre bu alanlar anlaşılmalı. Yani Verstehen'in dediği o derinlemesine kavrama yöntemine ihtiyaç duyuyor. Çünkü tarihsel veya kültürel dünya dediğimiz şey dışarıda duran bir nesne gibi değil pek.
Hı hı.
Bizim tarafımızdan yaşanmış, anlamlandırılmış bir gerçeklik bu. Ona nüfuz etmek için başka bir yol lazım yani.
Anladım. Yani mesele sadece dışarıdan bakıp betimlemek değil, o deneyimin içine girmeye çalışmak bir nevi. Dilthey'in hani Kant ve Hume gibi filozofları eleştirirken damarlarında gerçek kan dolaşmayan soyut bir özne tasarladıklarını söylemesi de bununla mı ilgili?
Kesinlikle tam olarak onunla ilgili. Dilthey, o soyut, sadece düşünen, bilen özne yerine bütünlüklü insanı koymak istiyor merkeze. Yani isteyen, hisseden, eyleyen insanı. İç deneyim ve yaşantı kavramları bu yüzden kilit rol oynuyor onun düşüncesinde. Hatta iç deneyim için kaynaklarda geçen bir ifadesi var, çok çarpıcı. Burada benim için sağlam bir liman buldum diyor.
O içsel temelden yola çıkmak istiyor.
Peki, bu arayışında Alman tarihçi okulundan etkilendiğini ama bir yandan da onları yetersiz bulduğunu okuyoruz kaynaklarda. Oradaki mesele neydi?
Evet, Alman Tarihçi Okulu, yani Niebuhr, Savigny gibi isimler. Tarihi o dönemdeki soyut felsefi kurgulardan ve doğa bilimlerinin böyle her şeyi aynı kefeye koyan yaklaşımından kurtarmaya çalıştılar. Kendi özgünlüğü içinde somut belgelerle anlamaya çalıştılar tarihi. Dilthey bu çabayı çok değerli buluyor, takdir ediyor. Ama ona göre bir eksiklik var. Bu okul tarihsel olguları ortaya koymakta, betimlemekte iyiydi belki.
Ama?
Ama bu olguları nasıl anladığımızın, yani anlama eyleminin kendisinin teorik ve psikolojik temelini kuramamışlardı. Bir anlama teorisinden, yani sağlam bir epistemolojiden yoksundular aslında.
Anlıyorum.
O dönemin güçlü akımı pozitivizmin hani her şeyi doğa bilimi gibi açıklama iddiası vardı ya, işte onu karşısında yeterince güçlü bir felsefi alternatif sunamıyorlardı ona göre.
Anlıyorum. Peki, gelelim şu çok merkezi kavrama. Tekilleşme, yani individuation. Kaynaklar bunun Dilthey için çok önemli olduğunu vurguluyor. Ne demek bu tam olarak?
Tekilleşme, en basit haliyle şöyle diyebiliriz. Genel insan doğası veya genel tarihsel eğilimler var evet, ama bunların içinde bireylerin, olayların, kültürlerin kendilerine özgü biricik karakterler kazanması demek. Yani hepimiz insanız ama her birimiz farklıyız. Her tarihi olay, her sanat eseri kendi içinde biricik, özel. İşte bu biriciklik meselesi.
Hı hı. Dilthey'e göre de bu biricikliği, bu tekiliği en iyi yakalayan, ifade eden ve bizim anlamamızı sağlayan alan hangisi? Sanat. Özellikle de edebiyat ve şiir.
Hatta çok iddialı bir sözü var değil mi? Sanat, yaşamayı anlamanın organonudur diyor. Yani yaşamı anlamanın bir aracı, bir aleti adeta. Nasıl başarıyor sanat bunu? Şöyle düşünüyor Dilthey. Sanat, hayatın içinden yaşantıları alıyor. Ham malzemeyi yani. Sonra onları yoğunlaştırıyor, yeniden biçimlendiriyor, bir forma sokuyor. Mesela bir roman okuduğumuzda ya da bir tiyatro oyunu izlediğimizde karakterlerin duygularını, iç çatışmalarını, motivasyonlarını sanki kendimiz yeniden yaşarız. Dilthey buna Nacherleben diyor.
Yeniden yaşama.
Evet. Burada empati, Einfühlung ve sempati, Nachfühlung gibi kavramlar devreye giriyor. Başkasının sevincini, acısını, ikilemini hissetmek. Onun durumunu anlamanın anahtarı bu. Bu sadece mantıksal bir çıkarım yapmaktan, hani ben olsaydım ne yapardım demekten çok daha derin bir kavrayış sağlıyor.
Kendi o sınırlı deneyimlerimizin ötesine geçip başka hayatları, başka olasılıkları anlamamıza imkan tanıyor.
Gerçekten ilginç bir bakış açısı. Peki sanat sadece bu tekil, biricik olanı mı gösteriyor yoksa genel olanla, hani tipik olanla bir ilişkisi yok mu? Kaynaklarda tipsel olanı görmekten de bahsediliyor çünkü.
Elbette var, olmaz mı? Bu çok önemli bir ayrım. Sanat evet eşsiz karakterler, eşsiz durumlar yaratıyor. Ama bunu yaparken bile aynı zamanda belirli insanlık durumlarını, arketipleri, tekrarlayan motifleri, yani tipsel olanı da yansıtıyor.
Mesela?
Mesela Shakespeare'in karakterlerini düşünelim. Bir yandan inanılmaz derecede özgün, canlı, kanlı canlı karakterler değil mi? Ama diğer yandan kıskançlığın, hırsın, kararsızlığın, iktidar arzusunun tiplerini de temsil ediyorlar. Dilthey'e göre sanatın gücü de burada yatıyor zaten. Tipik olanı soyut bir kavram gibi sunmuyor bize. Yaşayan, nefes alan bir bireyde somutlaştırarak gösteriyor.
Anladım. Bilimdeki sınıflandırmalar gibi değil yani.
Aynen. Bilimin tipleri veya kategorileri daha genel, daha soyut, zaman dışı belki. Ama sanattaki tipler daha canlı, somut ve o zamana, o bağlama bağlı.
Dilthey bu fikirlerini Avrupa edebiyatından örneklerle de destekliyor anladığım kadarıyla. Özellikle Homeros, Shakespeare ve Schiller arasındaki farklar üzerinden tekilleşmenin ifade edilişinin nasıl değiştiğini anlatıyor sanırım. Kısaca bu evrime değinebilir miyiz? Bize bir fikir verir belki.
Tabii, tabii. Bu tarihsel gelişim Dilthey'in argümanı için oldukça önemli. Şöyle başlıyor. Homeros'un dünyası aristokratik bir dünya. Kahramanlar güçlü, eylemleriyle öne çıkan figürler. Tekillikleri daha çok soyları, statüleri, savaşçı kimlikleri ve eylemleriyle belirleniyor. Ama iç dünyaları, psikolojik derinlikleri bugünkü anladığımız anlamda karmaşık değil. Daha dışa dönükler. Tanrılarla ilişkileri var ama eylemlerinin merkezinde daha çok kendi onurları, güçleri, şanları yer alıyor.
Peki Shakespeare'e geldiğimizde durum nasıl değişiyor? Ona özel bir yer ayırıyor Dilthey anladığım kadarıyla.
Kesinlikle Shakespeare'i bir dönüm noktası olarak görüyor. Neden? Çünkü ona göre Shakespeare, trajedinin kaynağını dışsal güçlerden, yani kaderden veya tanrılardan alıp insanın kendi içine taşıyor.
Ha, yani iç çatışmalar.
Aynen öyle. Bireyin içindeki çatışmalar, tutkular, ahlaki ikilemler, vicdan azapları, bunlar merkeze geliyor. Hamlet'i, Otello'yu, Lear'ı düşün. Müthiş bir psikolojik derinliğe sahip, karmaşık, çoğu zaman kusurlu, çelişkili bireyler bunlar.
Ama Dilthey burada ilginç bir tespitte de bulunuyor. Diyor ki, Shakespeare'in karakterleri evet çok derin ama sanki belirli bir tarihsel dönemin ürünü olmaktan çok evrensel insan doğasını yansıtıyor gibidir. Zamandan bağımsız arketipler gibiler.
Nasıl yani?
Sanki kendi iç dinamikleriyle hareket ediyorlar da çevrelerinden veya belirli tarihsel koşullardan pek etkilenmiyorlar gibi. Dilthey bunu dönemin o mekanistik doğa anlayışının, hani her şeyin değişmez yasalara bağlı olduğu düşüncesinin sanattaki bir yansıması olarak yorumluyor biraz da.
Anladım. Peki ya sonra? Bu zamansız birey anlayışı değişiyor mu edebiyatta?
İşte Schiller'le birlikte önemli bir fark görüyor Dilthey. Özellikle Schiller'in Wallenstein adlı eserini örnek veriyor. Diyor ki Wallenstein, Shakespeare karakterlerinin aksine tamamen kendi tarihsel koşulları içinde anlaşılan bir figür. O koşulların ürünü.
Yani tarihsel bağlam öne çıkıyor.
Kesinlikle. 17. ve 18. yüzyıllarda yavaş yavaş gelişen yeni bir anlayış var. Bireyin çevresi tarafından toplum, iklim, ekonomi, siyaset şekillendiği fikri. Bu sanata da yansımaya başlıyor. Biyografi türü önem kazanıyor. Toplumsal roman ortaya çıkıyor. Hani bireyin sosyal ortamdaki gelişimini, çatışmalarını izleyen romanlar. Ve tabii tarihsel drama, tarihsel roman. Bu türler bu anlayışla birlikte öne çıkıyor. Yani tekilliğin ifadesi tarihsel bağlamı daha fazla içermeye başlıyor zamanla.
Peki bu tekilliği ve tarihsel bağlama anlamanın daha sistematik bir yolu var mı Dilthey'a göre? Karşılaştırmacı tin bilimleri diye bir kavramdan bahsediyordu kaynaklar. Bu nedir?
Evet, bu onun metodolojik önerisi aslında. Diyor ki, tin bilimleri, doğa bilimleri gibi böyle genel evrensel yasalar, yani nomotetik yaklaşım aramak yerine tekiller arasındaki farkları, benzerlikleri, dereceleri ve tipleri karşılaştırma yoluyla incelemeli.
Nasıl yani karşılaştırma derken?
Yani bireyleri, kültürleri, sanat eserlerini, tarihsel dönemleri yan yana koyarak onların özgünlüklerini, aralarındaki ilişkileri, etkileşimlerini daha iyi anlayabiliriz diyor. Bu karşılaştırma bize hem tekilin özgünlüğünü gösterir hem de tipleri, ortak örüntüleri görmemizi sağlar. Bu yöntemin köklerini ta Aristoteles'e kadar götürüyor aslında ama modern dönemde özellikle Vico'nun farklı kültürlerin gelişim evrelerini karşılaştırmasıyla önemli bir adım atıldığını söylüyor. Sonra 18. yüzyılda doğa bilimlerinde gelişen karşılaştırmalı yöntemler var yani.
Evet, Linne, Buffon falan.
Aynen. İşte o yöntemlerin tür, tip, ortam, gelişme gibi kavramların insan bilimlerine yani tin bilimlerine uyarlanmasıyla bu alanın geliştiğini belirtiyor.
Anladım.
Peki tüm bu anlama çabasının teorik çatısı da o zaman hermeneutik yani yorum bilgisi oluyor. Kaynaklar hermeneutiğin doğuşunu ve Dilthey için önemini nasıl anlatıyor? Nasıl bir gelişim süreci var?
Hermeneutik evet, başlangıçta oldukça pratik bir ihtiyaçtan doğuyor aslında. Çok eski kökleri var. Özellikle Homeros gibi klasik metinleri ve kutsal kitap gibi dini metinleri doğru anlama ve yorumlama sanatı olarak ortaya çıkıyor. Yani Auslegungskunst, yorumlama sanatı. Antik Yunan'daki filologlar, İskenderiye ve Bergama okulları arasındaki tartışmalar, sonra Hristiyan teologların kutsal metin yorumları hepsi bu işin içinde. Metinin lafzına mı bağlı kalacağız, yoksa alegorik, mecazi anlamlar mı arayacağız gibi temel tartışmalar var en başından beri.
Yani başta bir metin yorumlama tekniği gibi daha çok. Kurallar bütünü gibi mi?
Aynen öyle. Özellikle Rönesans ve Reformasyon döneminde farklı dini yorumlar ortaya çıkınca iş daha da ciddileşiyor. Peki hangi yorum doğru? Metnin asıl, otantik anlamını nasıl buluruz sorusu hayati bir önem kazanıyor. Flacius gibi isimler, metnin kendi bütünlüğü içinde tutarlı ve anlaşılır bir anlamı olduğunu savunarak daha sistematik yorumlama kuralları geliştirmeye çalışıyorlar. Hermeneutik yavaş yavaş bir öğreti, bir disiplin haline gelmeye başlıyor.
Peki Dilthey'ın asıl ilgisini çeken nokta neresi oluyor bu süreçte? Onu heyecanlandıran ne?
Dilthey için asıl dönüm noktası Schleiermacher. Çünkü ona göre Schleiermacher'e kadar hermeneutik büyük ölçüde nasıl doğru yorumlanır sorusuna odaklanan bir kurallar dizisiydi. Pratik bir sanattı yani. Schleiermacher ile birlikte odak kayıyor. Sadece nasıl yorumlamalıyız sorusu değil, daha temel, daha felsefi bir soru ön plana çıkıyor. Anlama eyleminin kendisi nedir? Anlamak nasıl mümkün olur?
Ha, yani yorumlamanın kendisi felsefi bir probleme dönüşüyor.
Aynen öyle. Hermeneutik bu yorumlama kurallarının temelindeki anlama sürecinin felsefi bir analizine dönüşüyor Schleiermacher ile birlikte. İşte Dilthey tam da bu analizin, yani anlamanın doğasını ve koşullarını araştırmanın, tin bilimlerinin doğa bilimlerinden bağımsız kendi epistemolojik temelini, kendi sağlam zeminini oluşturabileceğini düşünüyor. Anlama eyleminin kendisi tin bilimlerinin anahtarı haline geliyor onun için.
Evet, Wilhelm Dilthey'in düşünce dünyasında epey bir yol kat ettik senle. Gördük ki insanı, tarihi, kültürü anlamak için doğa bilimlerinden farklı bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Yaşantıya ve derinlemesine anlamaya dayalı tin bilimlerine yani.
Kesinlikle. Ve bu anlama sürecinde sanatın, özellikle de edebiyatın çok merkezi bir rolü olduğunu gördük.
Çünkü sanat, hayatın içindeki o biricikliği, o tekilleşmeyi yakalamanın ve bize aktarmanın belki de en güçlü yolu.
Hı hı.
Homeros'tan Schiller'a uzanan örneklerle de bu ifadenin zaman içinde nasıl değiştiğini, nasıl evrildiğini izledik. Son olarak da bu anlama çabasının teorisi olan hermeneutiğin basit bir metin yorumlama sanatından başlayıp nasıl anlama eyleminin felsefesine dönüştüğünü konuştuk.
Peki, tüm bu düşünceler bugün senin için ne ifade edebilir? Şöyle bir düşününce, Dilthey'in altını çizdiği gibi başkalarını anlamak, onların deneyimlerine nüfuz etmeye çalışmak hayatımızın temel bir parçası, değil mi? Onun tarihsel bağlama, yaşantıya ve empatiye yaptığı bu vurgu, günümüzün bu kadar hızlı, belki de yüzeysel bilgi akışında bize bir şeyler söylüyor olabilir mi acaba? Yani farklı kültürlerden, farklı zamanlardan insanları, hatta yanı başımızdakileri, en yakınımızdakileri anlamaya çalışırken onların o tekilliklerini ne kadar dikkate alıyoruz? Yoksa çok mu kolayca genellemelere, kendi hazır kalıplarımıza sığınıyoruz? Belki de Dilthey'in bize sessizce hatırlattığı en önemli şey bu. Anlamak, sabır isteyen, dikkat gerektiren, bitmeyen bir çaba aslında. Üzerine düşünmeye değer. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için gerçekten teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.